Ee, hayırlı Ramazanlar. Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun hocam, duyuyor sizi.
Ee, şey, Kadir Gecesi'nde neler yapılsa uygun olur?
Öncelikle geceniz mübarek olsun. Çorum'a selam ediyoruz. Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirelim, nasıl ibadet edelim diye soruyor izleyicimiz.
Aman ne güzel. Aman ne güzel. Aferin. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Çorum'a selamlar.
Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edelim? Bir kere dua gecesi ve bu geceye asıl asıl kutsallık veren şey nedir Muhsin Bey? Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başlamış. Kur'an'ın nazil olduğu geceyi müstakil bir sure ile Rabbimiz anlatıyor. Yani ihtişam, azamet. Öyleyse Allah'ın kelamını ya Kur'an'da birkaç ayet şöyle bir okusak, dinlesek. Mesela bak doğrudan Rabbimiz bizi muhatap alıyor. Ya bu nasıl iş ya? Doğrudan bizi huzuruna alıyor. Ya eyyühel insan ma garreke bi rabbikel kerimillezî halakak fesevvâke feadelek fi eyyi suretin mâ şâ'e rakkebek. Ey insan, seni en güzel şekilde, kıvamda, biçimde yaratan Allah'a karşı kim aldattı seni? Allah. Şu ayet on defa tekrar eder Kur'an'da. Veylün yevme izillil mükezzibin. Bu gerçekleri yalan sayanların vay haline. On defa yahu. Veylün yevme izillil mükezzibin. Şu ayette bakın. E ilahümme Allah. Rabbimiz bir kudretini gösteriyor. Allah ile beraber başka bir mabut mu var? Şu ayette otuz bir defa sanki şok tedavisine tabi tutuyor. Bir nimetini söylüyor, arkasından febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi lütfuna dersiniz yalan? otuz bir defa yahu. Allah Allah. Lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mütesaddian min haşyetillah. Biz bu Kur'an'ı bir dağ başına indirseydik, Allah korkusundan o dağın paramparça olduğunu görürdün. Ya benim gönlüm bu dağlardan, bu taşlardan daha mı katı ya? Hiç ürpermiyor ya. Vah vah. Ne kadar taşlaşmış ya. Hiç ürpermiyor ya.
İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. Müminler o kişilerdir ki Allah anılınca heyecanlanırlar. Allah'ın ayetleri okununca ruhlarında, gönüllerinde huzur meydana gelir. Allahu nezzele ahsenel hadis. Allah sözlerin en güzelini indirdi. Ahenkli, katmerli. Müminler o kelamı okuyunca, dinleyince önce heyecanlanırlar. Sümme telînü culûduhum ve kulûbuhum ilâ zikrillah. Sonra Allah'ı anmaya dair ruhlarında, gönüllerinde bir huzur meydana, bir meyil meydana gelir. Allah'ı anmak isterler. Ruhları, gönülleri böyle bir şeye yönelir.
Allah razı olsun hocam.